Today, we are releasing our newest flagship model. This is G P T four o.
Neredeyse gerçek zamanlı olarak ses, görüntü ve metin bilgilerini kullanıp
ChatGPT, how are you doing?
I'm doing fantastic. Thanks for asking. How about you?
İnsan, makine ve hayvan etkileşimi. İnsanla hayvan tamam ve evet, telefonda konuşan ve bu minik sevimli köpeği kameradan görünce heyecanlanan şey G P T dört o. Multimodalite özelliklerini kullanabilmek için sese bir de görüntüyü ekliyor ve kamerasını açıp kendini gösteriyor. on dilde yapılan bir araştırmaya göre insanların konuşmalarındaki yanıt gecikmesi yaklaşık iki yüz elli milisaniye olarak hesaplanmış. Burada birden ona kadar say deyince
Of course. One, two, three.
Hey, actually, that's um.
onu kesip hızlanmasını isteyince
Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
hızlanıyor ve gördüğünüz gibi sesini çok ustalıkla kullanıyor. Bu modelin en dikkat çekici yanlarından biri bu. Sesini kullanmadaki ustalık. Sadece onun artikülasyonundan kelimeleri, cümleleri doğru kullanmasından bahsetmiyorum, oraları geçtik zaten. Dikkat ederseniz sesinde doğal bir müzikalite var, harmoni.
Or just finding an excuse to eat cake. Either way, I'm intrigued.
Bunu şu doğum günü kutlama örneğinde çok daha iyi anlayacağız.
I was hoping that you could sing me the birthday song.
Hemen başlamıyor şarkıyı söylemeye.
Of course. <clears throat> Happy birthday to you. Happy
Gerçekten inanılmaz. Tam bir illüzyon. Turing testi herhalde bugüne kadar hiç böylesine güçlü bir şekilde geçilmemişti. Yapay zeka artık sadece yazıyla etkileşime girdiğiniz bir asistan değil, içindeki kişiyi, onun ne yaptığını, yüz ifadesini tüm ayrıntılarıyla ve gerçek zamanlı olarak tane tane tarif ediyor. Çağrı merkezlerinde karmaşık soruları detaylı bir şekilde cevaplamak başka bir kullanım örneği. Görme engelliler için kameranın gördüklerini gerçek zamanlı olarak anlatmak ve onu yönlendirmek müthiş bir fayda. Anlamlandıracak bir yardımcı olarak bir rehber şeklinde de konumlandırılabilir bu teknoloji. Duygusal ihtiyaçlarınıza da yanıt veriyor. Ve dolayısıyla bir arkadaş gibi hissediyoruz. Yazmak, konuşmak, bunların hepsi iyi de görmek bambaşka.
Keep walking. Keep walking. Now turn around three hundred sixty degrees. Slower, slower. Walk forward. Now spin around.